Desenli kumaşımı düz renkle meçleyeceğim. Kalıbımı bu şekilde katladım. Kesmedim kalıbımı. Kesmeye gerek yok çünkü katladım. Altını bu şekilde düz kalıbını çıkardım. Üstünü de katladım yine. Düz rengin kalıbını çıkardım. Bu şekilde. Şimdi dikim aşamasına geçeceğim. Ön bedene cep görüntüsünü vermek için cep kapağı yapacağım. Öncelikle bunu dikiyorum. Cep kapağımızın kenarlarını diktik. Buradan bir dikiş fazlalığını aldım. Şimdi çevireceğim. Şimdi öne dikiyoruz. Artık parçalarımızı birleştireceğiz. Cep kapağını buraya sabitledim. Şimdi üst düz rengimizle alt desenli ön parçalarımızı birleştiriyoruz. Şimdi önümüzü birleştirdik. Arkayı da aynı şekilde. Desenli ise desen yönüne dikkat ediyoruz. Bunu da yine yüzü yüzünde dikiyoruz. Aynı şekilde kolumuzu da birleştiriyoruz.
Yine kollarımızın yönüne de bakıyoruz ve birleştiriyoruz. Birleştirdiğim yerlere ön yüzünden dikiş çekiyorum. Her parçasına, yani ön, arka, kollar. Arka kolları bitirdik. Şimdi önle kol yanlarını birleştiriyoruz. Kolları taktık. Şimdi yan dikişlerini kapatacağız. Kol ve yan dikişlerimizi bu şekilde dikerek kapatacağız. Şimdi dikişlerini kapatırken buradaki birleştirme dikişlerimize dikkat ediyoruz. Üst üstüne getiriyoruz. O şekilde dikiyoruz. Birbirlerine denk getiriyoruz.